Arkadaşlar merhabalar. Bugün matematikchi.net sitesinde logaritma testlerinde gördüğüm güzel bir soruyu sizlere çözmek istedim. Evet, soruyu yorumlayalım. Ln 2e x'e eşitmiş. Logaritma 3 tabanında e y'ye eşitmiş. Buna göre logaritma 18 tabanında e kare x ve y cinsinden değeri bulmamızı istemiş. Şimdi arkadaşlar, e olduğu için işin içerisinde ben bunları bir logaritma e tabanına, yani ln cinsinden yazmak istiyorum. Şimdi x burada ln 2e'ye eşitmiş. Biliyorsunuz logaritmada a tabanında b çarpı c'yi logaritma a tabanında b artı logaritma a tabanında c şeklinde yazabiliyorum. O zaman yani tabii bu ln için de geçerli, hiç fark etmez. Çünkü orada a aslında e olacağı için gene hiçbir şey değişmeyecek. Aynı kurallar orada da geçerli. Ln 2e'yi ben o zaman ln 2 artı ln e diye açabilirim. Ln e neye eşit? Logaritma e tabanında e, yani 1. 1'i karşıya atarsam x eksi 1 buradan ln 2'ye eşit olmuş oldu. Bu bir dursun. Aynı şeyi y üzerinde deneyelim. Bu arada şu özellikten de bahsedeyim. Logaritma a tabanında b diyelim ki c'ye eşit olsun. Logaritma b tabanında a'yı siz 1 bölü c şeklinde de yazabilirsiniz. O zaman e üzerinde bunu yapalım. E diyorum. Y üzerinde, çok özür dilerim. Logaritma 3 tabanında e y'ye eşitmiş. O zaman logaritma e tabanında 3 yani ln 3 bize 1 bölü y'yi verecek. Bunu da çıkarmış olduk. Şimdi bizden istenen ifadenin üzerinde biraz oynayalım. Orada da e kareli bir şey olduğu için şu özellikten de bahsedeyim. Logaritma b tabanında a üzeri n aynı zamanda n çarpı logaritma b tabanında a'ya eşittir. O zaman logaritma 18 tabanında e üzeri 2 eşittir 2 log 18 tabanında e. Şimdi benim elimde 2 var, 3 var. Bunlardan 18'i elde etmek istiyorum. Fakat benim 2 ve 3'üm tabanda değil de yukarıda. O zaman ben burada tabanla üst kısmının yerini değiştireyim. Atıyorum logaritma 2 çarpı logaritma 18 tabanında e'ye ben m diyeyim. Dolayısıyla burada 2'yi de hatta karşıya atayım. Logaritma 18 tabanında e buradan m bölü 2 yapacak. Az önce ben şu özelliği vermiştim. Şuradaki özelliği kullanalım. Ters çevirelim tabanı. Yani logaritma e tabanında 18 yani ln 18 buradan 2 bölü m'ye eşit olacak. Şimdi ben ln 2'yi biliyorum. Ln 18'i biliyorum. Ben ln 18'i Kenara yazayım. Ln 2 artı ln 9 diye yazabilir miyim? Tabii ki yazabilirim. Toplama çünkü çarpmaya eşit olacak. Ln 9 ln 3 üzeri 2 değil miydi? 2'yi ben başa atabilirim. 2 çarpı ln 3 oldu. Yani aslında ln 18 ln 2 artı 2 ln 3'e eşitmiş. Ben yerine yazayım. Hatta ln 18 yerine de 2 bölü m yazayım, işim kolaylaşsın. Oradan m'yi çekeyim. 2 bölü m eşittir. Ln 2'ye biz ne demişiz? X eksi 1 demişiz. X eksi 1 artı ln 3'e ne demişiz arkadaşlar? 1 bölü y. 2 ile çarptım, 2 bölü y. Ben şimdi tabanlarını bunun eşitleyeyim. Bunu başına y koyayım. X eksi 1'in. 2 bölü m buradan y çarpı x eksi 1 artı 2 bölü y'ye eşit oldu. Hatta biraz daha düzenleyeyim. Ne yaptı? Xy eksi x pardon xy eksi y artı 2 bölü y. 2 bölü m'ye eşit oldu. Ben bunu 2'ye böleyim her iki tarafı. Onu da şu aşağıya yazayım. Hatta şu kenara yazayım. 1 bölü m xy eksi y artı 2 bölü 2y'ye eşit oldu. O zaman m'yi bulmak için bir tek ters çevirmem gerek. M de buradan 2y bölü xy eksi y artı 2'ye eşit olmuş oldu. Yani bizden istenen o m değerini biz y ve x cinsinden bulmuş olduk. Ben gerçekten bu soruyu çok beğendim. O yüzden sizlere de yorumunu yapmak istedim. Aynı zamanda özellikleri de göstermiş oldum. Umarım çözümü beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.